Ve evet, herkese çok çok selamlar. Şimdi herkesin beklediği müthiş yükselişlerin yaşandığı o rally lanet olasıca bir türlü gelemiyor. Yani belki de neden gelemiyor? Çünkü herkes bekliyor. Yani aslında cevabını zaten sorarken veriyorum. Herkes bekliyor diye muhtemelen. İşte yani evet, şu an biliyorum birçok kişi bekliyor. Ya parası kar ettirsin. Eskiden milletin kazandığı on x'ler, yirmi x'ler, elli x'ler, yüz x'ler bunlara imreniyor. Ya da en azından aldığı yere gelsin yani. Aslında bugün birazcık moral depolamamız lazım. Moraller biterse çünkü biz de biteriz. Otomatik olarak biteriz. Hem realistik hem de optimistik olmamız gerekiyor. Yani ayaklarımız yere basacak ama pozitif de düşünmeyi ihmal etmeyeceğiz. Neden pozitif düşüneceğiz? Bitcoin adam akıllı bir boğa sezonu gelmemesine rağmen boğa ayı yani yükseliş düşüş dönemlerini yaşamasına rağmen dikkat edersen her sene üzerine neredeyse her sene kata kata gelmiş. Yani burada Bitcoin'e güvenen, açgözlü olmayan kazanmış, güzel kazanmış. Yani burada işte hep diyoruz ya, her sert operasyonda, çöküş operasyonunda nedeni hiç önemli değil. Bitcoin'de güvenen yani zayıf el olmayan kazanabiliyor. Yani zayıf ellerden her operasyonda para Bitcoin güçlü ellere geçiyor. O zayıf el anında titreyen, eyvah diyen, geçmişini bilemeyen ya da bu operasyonu çekemeyenler e, ne yapıyor? Elleri titriyor, satıyor, geçiyor ve güçlü ellerde toplanıyor. Dolayısıyla aslında burada maalesef ki Türk kripto ekosistemi de belki de globalle ayrışıyor. Çünkü geçmişten bugüne örneğin iki bin on yedi iki bin yirmi bir dönemlerinde o zaman Bitcoin maksimalisti ya da Bitcoin'i elinde tutan belli bir, benim gözlemlediğim tabii ki bu bir realistik bir istatistiğe dayanmıyor. Türkiye'de daha fazla Bitcoin'ci vardı. Bitcoin maksimalisti, Bitcoin tutan vardı. Ama işte muhtemelen iki bin yirmi bir o boğasında yaşanan altcoin'lerdeki çılgın yükselişlerden kaynaklı olarak birçok kişi özellikle yani altcoin almaya başladı. Altcoin tutmaya başladı. Bunu nereden anlıyorum? Tabii ki de belli bir istatistik yok ama gördüğüm tweetler, arkasından altcoin sezonu ne zaman gelecek tarzı yaptığımız videolardaki yoğun ilgi falan. Dolayısıyla böyle bir durum var. Yani belimizi çok fazla altcoin'e bağlamış durumdayız. Böyle olunca Bitcoin yükselişi yani A T H oluyor, kimsenin umurunda değil, değil mi? Yani bu kadar alıştırmış Bitcoin. Yani altcoin'ler yerinde sayıyor. Herkes onu bekliyor. Sabır taşı da çatlıyor. Katılıyorum. Yani burada tabii altcoin rallisinin kilidini açacak A B D'de neler oluyor? Ne zaman altcoin rallisi gelebilir? Bununla ilgili rally için verilen tarihler var. Bunları değerlendireceğiz. Bu rally gerçekten bu tarihlerde verilebilir mi? Gelebilir mi? Ve tabii ki de benim verdiğim tarihlerde var. Elbette bir yatırım tavsiyesi değil. Fırsat olabilecek coinler, Bitcoin, altcoin, bunları bir konuşacağız. Destek dirençleri falan şöyle bir bakacağız. Anlattığım, gösterdiğim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma ve tabii ki de şöyle yorumları sola çekerek hype'lamayı da unutma ve bir selam çakarsan da çok güzel olur. Şimdi welcome on board, bam bam başlıyoruz. Şimdi büyük yankılarla göreve gelen Elon Musk hükümetteki görevinden sessiz sedasız ayrıldı. Siyasette çok vakit geçirdim, şirketlerimi ihmal ettim. Bundan sonra siyasetten çok iş hayatıma odaklanacağım diye açıklama yaptı. Bu arada beni Twitter'da Eren Caner adıyla ve Kripto Sözlük olarak, Kripto Sözlük T V olarak takip edebilirsin. Şimdi Trump Truth Social hesabından Elon Musk müthiş biri diyerek böyle güzellese, onur etse de işte son günü falan dedi.
Tabii burada Elon Musk'ın bir anda sessiz sedasız görevinden ayrılmasının arkasında acaba Trump'ın başkan yardımcısı J D Vance mi var? Yani bu soru da soruluyor. Çünkü herkes biliyor ki bu dönem Trump'ın artık son dönemi. Daha bundan sonra başkan olmaz ve J D Vance ve Elon Musk arasında da acaba Trump sonrasındaki başkanlık görevi için bir kavga, bir mücadele mi yaşanıyor ve bu kavga sonrasında da Elon Musk sessiz sedasız ayrılmak zorunda mı kalıyor bilmiyoruz. Bunlar ihtimal dahilinde ama neyi biliyoruz? Şunu biliyoruz ki Almanya seçimleri öncesi sağcı partilere açık açık destek veren Trump yönetiminde J D Vance o dönem hatırlarsan Avrupa'ya gitti ve Avrupa'da Avrupalılara karşı yaptığı konuşmada posta koydu. Onlara posta koydu. Tabii bu hiç hoş karşılanmadı ve sonucunda da Tesla'nın satışları Avrupa'da yarı yarıya düştü. Hatta Tesla'da Berlin fabrikasında Avrupa için ürettiği çoğu aracı planlanandan muhtemelen çok daha erken Türkiye'ye getirip satmaya başladı. Çünkü Avrupa'daki, yani Avrupa'ya satacağı araçlar ellerinde kaldı. Tesla'nın aşırı politike, politize olan C E O'su zaten Elon Musk. Biraz onun nedeniyle hisseleri falan düştü ama neyse, eğer bak sağa sola yargı dağıtmak, dağıtmaktan çekinmeyen J D Vance etkisiyle Elon Musk görevini bırakmış ol-, olursa, yani ya da bıraktırılmış olabilir, böyle bir şey var. Ya da birileri çıktı Elon Musk'a dedi ki ne yapıyorsun oğlum dedi, şirketler aşağı yönlü gidiyor, bu çe-, çöküşe bir, e, çeki düzen var dedi ve belki de Elon Musk'ı ciddi ciddi uyardı. Neyse, bu aslında videonun ana konusu değil. Bunu bir söylemek istedim. Ve zaten bu arada Elon Musk'ın da takip ettiği bazı coinler var. Onunla ilgili de bu videoda bir ekleme yapacağım. İzlemeye devam et, acele etme. Şimdi A B D hükümeti tarife dediğimiz şu gümrük vergileri var ya, Trump'ın en sıcak konusu. Bugüne kadar yani şu, <laughs> özellikle son dönemde on altı milyar dolar para toplamış, tamam mı? Bu A B D'de görülen en yüksek seviye. Bu güzel ama tahvil piyasası hala işlerin düzeldiğine ikna, ikna olmuş değil. Hükümeti bir şirket gibi düşünürsek harcadığından fazla parayı sokmuş kasasına. Şimdi böyle düşününce Trump o çok güzel şeyler başarmış falan diyebilirsin ama ki şunu da söyleyelim, iki bin on beş yılından beri bu çok nadir görülen bir durum. Ama hazine tahvillerine T L T yani iShares yirmi Plus E T F üzerinden baktığımızda tekrar bunların düştüğünü görüyoruz. Bu da borçlanmayla ilgili rahatlama olmadığını bize gösteriyor. Yine de hükümetin getirdiği bu sekiz yüz elli milyar dolar içerisinde gümrük tarifelerinin payı, payı sadece on altı bak, tamam mı? Yani burada tarifelerden Trump çok para kazandı falan öyle bir olay yok. Bak sekiz yüz elli milyar dolar para total income var ya, toplam giren var, giren para var kasaya A B D hükümetine. Bunun sadece on altı milyar doları, yani zıplamış rakam o da. Zıplamış şey, e, hacim on altı milyar dolar. Yani on altı milyar dolar getirmiş sadece. Yani burada aslında bu bize isteyebileceğimiz bir sonucu masaya getiriyor muhtemelen. Trump tarifelerine toplam gelir içerisinde yeri çok çok ama e, kaldıraç etkisiyle piyasalara verdiği etki ve mesajından da çok kuvvetli. Yani gelir çok az ama kaldıraç etkisiyle piyasalara verdiği etki ve mesaj hak, hak ettiğinden çok daha kuvvetli. Normalde biz yani şurada sekiz yüz elli milyar dolar var. Şu on altının işte tarifeler açıldı, kapandı, Çin, Min, bunu konuşuyoruz. Yani şu savaş burada dönüyor. Şu sekiz yüz ellide sorun yok. on altıda savaş dönüyor. Yani bu böyle, bunu anlamak lazım. Doğru şekilde analiz etmek gerekiyor.
Ve tabii dolayısıyla tarifeler Trump için bir amaç değil araç. Bunu bir koyalım. Buradan para kazanma amacı olmayacağı için eninde sonunda Fed faizleri düşürünce ucuza borçları finanse etmek onun gazını alacak diye düşünüyorum. Bu bir süreç ve zaman alıyor. Ha Trump yerine mesela Kamala Harris gelseydi başkan olarak ve burada artık biz boğa sezonu rally malli için çok daha öngörülebilir bir patika, bir kripto piyasası bizi beklerdi. Belki Bitcoin'in çok sert, hani bir haftada böyle seksenden yüz bin dolara falan çıktı ya, bu kadar böyle sert yükseliş olmazdı ama saçma sapan çöküşler ya da bu tür Trump'ın olası çöküş operasyonları falan bunları da yaşamazdık muhtemelen. Ki hala Fed'in faizleri sabit bırakması beklense de bu arada şunu da söyleyeyim, M iki para arzı artıyor. Yani Fed piyasaya aslında para basıyor. Bu da yüzde ikilik enflasyon hedefine düşündükleri kadar ya da piyasaya böyle toplantıda verdikleri mesaj kadar bağlı olmayabileceğini de gösteriyor bize. Bunu da söylemek lazım. Yani bu tabii bizim işimize gelir. Güzel. Ve bol para olsun ve altcoin'lere aksın zaten. Kimse zarar etmesin. Herkes onu ister. İstediğimiz bu. Ama şunda emin olalım. Fed enflasyonu yüzde ikiye getirmek istese gerçekten bunu yapabilecek enstrümanları var. Parayı yakar ama çok da umursadığını ben zannetmiyorum. Hani faizle oynuyor okey ama şimdi tabii Trump her defasında Powell'a bastırıyor. Faizleri düşürmemek çok büyük bir hata diyor. Ama aslında bu işler biraz da danışıklı dövüş olduğunu düşünüyorum. Eğer gerçekten faizlerin düşmemesi inanılmaz yani ya da yani bir hataysa en azından Trump'ın bir gün bile yüksek faizle geçirecek mesela günü olmazsa, bu kadar önemliyse o zaman acilen Powell'ı görevden alıp başka birisini Fed başkanı olarak atar. Ama ve sonrasında hemen aynı gün belki de faizleri düşürtüp yoluna bakar ya da işte bir sonraki toplantıda. Ama Trump hani hem faizleri düşürmemek çok büyük bir hata diyor hem de Powell'ı gönderme niyetim yok diyor. Hükümette her istediğini yapan, başka ülkeler için, için çıkıp e, mikrofon karşısında bizim bir tarafımızı yalıyorlar diyebilen Trump, yani bırak abi Powell'ı mı görevden alamayacak, yani çok basit ya, beş dakikalık iş bence onun için. Bence her fırsatta yüksek faizden şikayet etmesi birazcık kendi kitlesini konsolide etme amaçlı da diye, diye düşünüyorum ama yavaş yavaş tarih vermek gerekirse de en kötü senaryoda Powell'ın görev süresi on beş Mayıs iki bin yirmi altıda bitiyor, tamam mı? Ve Powell sonrası Trump gibi düşünen birisinin gel, göreve gelmesi çok muhtemel. Yani düşük faiz isteyen, Trump'la çok uyumlu çalışacak birisinin göreve gelmesi de muhtemel. Yani elbette yatırım tavsiyesi değil ama bundan sonra en geç bir sene sonra güzel bir rally yaşama ihtimalimizin kuvvetli olabileceğini düşünüyorum. Bu kötü senaryo. Yani tabii ki de kesin konuşmuyoruz. Kesin böyle olacak. Bunu kimse söyleyemez. Trump'ın yarın bir tweet atıp piyasaları e, allak bullak yapmayacağını garantisi kimsede yok. Bunları bileceğiz. Yani e, piyasada yani aptal olmamak için sınırlıklarımızı bileceğiz. Bunu bir söyleyeyim, tamam mı? Bazı şeyleri böyle sivri dille söylemek lazım. Ama daha iyimser açıdan bakan ve şu an tam yükseliş öncesindeki dönemde olduğumuzu söyleyen analizler de var. Bak bunları da koyacağım, şöyle göstereyim hemen ekranda. Evet, yani şöyle e, göstereyim onu da. Yani tabii e, burada benim şiddetli önerim şu olur. Hangi analiz çalışırsa çalışsın, hangisi gerçekleşirse gerçekleşsin. Yani benim önerim şu olur. Hemen bu tweetlerin böyle gazına gelmeden trendi bir koklamak lazım. Yani madem mesela buradaki gibi olacak, işte Mayıs'tayız, müthiş bir yükseliş gelecek, Haziran, Temmuz paraya boğulacağız. Tamam mı? Madem boğulacak, okey tamam, bunu dikkate alacağız ama Öncelikle bekleyeceğiz, yükseliş başlasın. Yani parayı biz değil, önce bu yükselişi başlatacak balinalar, market maker'lar soksun piyasaya, anladın mı? Ha sen uzun vadeli ufak ufak sepet yapıyorsan o ayrı bir şey. Onun için sen zaten buna ip, e, kemerlerini ya da e, belini buna bağlamış değilsin. Ama eğer böyle bir trendi bekliyorsan, bunu e, okeyliyorsan, bunu buna yönelik hamle yapacaksan o zaman sen değil, sen zaten sokmuşsundur paranı. E, aylardır, yıllardır ya da hani yıllardır demeyeyim de e, bir iki senede trend için, rally için para sokuyorsundur muhtemelen. O yüzden daha fazla sokmana gerek yok. Bekle, yükseliş başlasın ve trend konfirme edilsin. Ondan sonra arkasından trende katılmak istersen burada hani en dipten trende katılanlardan olup saçma sapan risk alacağına burada katılma, e, Haziran'da katıl mesela, böyle bir şey gerçekleşecekse Haziran'da gir abi, zaten Temmuz var, Ağustos var ya, anlatabiliyorum değil mi? Eğer bu gerçek olacaksa ve tabii yani bu tür analizlerin hemen gazına gelmemek lazım. Evet, normal şartlarda tabii piyasanın beklentisi yani buradan ortalama bir beş x yapması. Burası şimdi logaritmik olduğu için mesela şurası bir altmış iki, bir trilyon altı yüz yirmi milyar dolarlık altcoin'lerin maksimum hedefini gösterirken, tam direncini gösterirken burası beş otuzları gösteriyor. beş trilyon. Yani burada böyle çok küçük bir şey yok. Tam beş katı, beş katına yakın. Yani bir yükseliş şeyi var. Logo, e, algoritmik olduğu için, şey logaritmik olduğu için ne algoritmi? Şimdi burada evet yani e, burada tabii bunların gerçekleşmesi için Trump'ın çektiği olası operasyonu bitip Fed'in faizleri düşürmesine bunlar bağlı. Yoksa hani evet şu tarz böyle kışkırtıcı analizler de var. Altcoin rallisi büyüye büyüye gidiyor falan diye. Bakın yani şuna bakınca gerçekten bu şey değil bu arada. Bu e, normal lineer bir grafik ama bu kadar ben şuna çok sağlıklı bulmuyorum. Ekranda görmüyorsun şu an ama benim kameramın altında June iki bin on yedi diyor. Haziran iki bin on yedi, yirmi bir yirmi beş. Bu kadar uzun bir analizde ben de isterim yüz yirmi bir x gelecek havai fişekler patlatmayı. Ha gelebilecek coinler zaten vardır. Ona bir şey söylemiyorum ama genel markete baktığın zaman her coin'i yüzde yüz yirmi bir x yapması e, saçma bir <laughs> analiz olur yani. Hani. Ama burada bir de şöyle bir sıkıntı var. E, burada buna bakınca sanki böyle bütün market altcoin market cap falan yazıyor yukarıda. E, her markete her coin yüzde yüz yirmi bir x yani yüz yirmi bir x artacak falan diye düşünüyorsun ama şimdi burası yani bu kadar uzun, yani yıllara varan bir analizi bir kere lineer değil logaritmik yüzdesel anlamda yapmak lazım sağlıklı bir sonuca erişmek için. O da orada da yüzdesel yaptığın zaman bu analiz zaten karşımıza çıkıyor. Ha bu da ayak yani güzel bir yükseliş veriyor. Mesela genel olarak marketin beş x yani altcoin'lerin beş x yükselebilme potansiyelini veriyor ama buradaki gibi yüz yirmi bir x demek bence şu andan itibaren bence çok şey değil. Ha yapan olur ama aralarda. Dolayısıyla ha burada ne yaparsın? Ha burada yüz yirmi bir x yap- yapacak olanları yani burada satacağım diyorsan, örnek veriyorum. Bu zaten yanlış olur ama ha ne yaparsın? Ben buna da oynamak istiyorum Eren. Buradaki burada bir potansiyel varsa bunu da çok riskimi çok az tutarak minimize ederek buna da oynamak istiyorum dersen ne yaparsın? Tüm sepetin içinde yüzde onluk dilime aşırı riskli coinleri koyar ve onlara gerçekten onlar da gerçekten yüz x ya da yüz yirmi bir x'i kovalarsın. Zaten seni yıpratmaz orası. Getirirse çay kaşığıyla koymuşsundur, kazanla doldurursun ama getirmiyorsa da seni ırgalamaz, anladın mı? Bütün belini oraya bağlamazsın.
Ama ne olursa olsun önce trendi görmemiz gerekiyor. Ben elimdeki altcoin'leri tutuyorum ama arada bir, bir miktarda alıyorum ama böyle aman işte şeyde e, Mayıs'tayız, June'da, Haziran'da hemen başlayacakmış alayım gazıyla almıyorum. Böyle belli bir e, nadasa bırakıyormuş gibi alıyorum ve yani çok bekleme şansım yok diyenler mutlaka trendin başladığını hem teknik taraftaki dirençleri kırmasıyla hem de temel taraftan gelecek aşırı olumlu hikayelerin başlamasıyla anlayabilirler. Yani ne demek istiyorum mesela? Şöyle hemen ekranı veriyorum. Evet, Ethereum. Ethereum'da rally'nin başladığını emin olmak için hem şu mor çizgiler var ya, bu dirençleri e, kırmaya başlaması gerekiyor. Burası önceki rally'deki zirveler zaten. Buraları gerek kırması gerekiyor. Hem de mutlaka temel taraftan destekli hikayeler lazım. Ve akabinde Ethereum FOMO'sunun başladığını bizzat senin görüyor olman lazım. Şu olası rally patikasının mesela takip edebileceğini, edilebileceğini düşünüyorum ben. İlk aşama zaten burada Bitcoin'e paranın girmesi. Bunları zaten videolarda bahsettik. Bitcoin'e paranın girmesi ki zaten çok uzun zamandır olan şey bu. Hatta birinci aşama gereğinden fazla bile uzun bile sürdü diyebiliriz. İkinci aşamada işte burada Phase iki Ethereum'a paranın girmesi. Onda zaten geçenlerde yaşadık işte tıkanıklık diğer altcoin'lere burada para girişinde var. Tıkanıklık burada var. Large cap'lere var. Yani geçen bir dominansın düşmesiyle güzel girdi ama bunun devam etmesi gerekiyor. Evet, durum böyle. Şöyle bir baktığım zaman bu arada kısa bir olaydan bahsedeceğim. Elon Musk'ın takip ettiği coin diye bundan bahsedeceğim. Sonrasında devam edeceğiz. Evet. Kankalar bu arada ilginç bir şeyden de bahsedeceğim. Anlattıklarım, gösterdiklerim tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil. Bunu baştan söyleyeyim ama şimdi şöyle bir hesap var, tamam mı? Doge Inu diye. Adamların takip edenlerine girip baktığımız zaman kimi görüyoruz biliyor musun? Elon Musk'ı görüyoruz abi. Şaka değil bak. Elon Musk'ı görüyoruz. Takipçilerine giriyoruz. Tanıdığın takipçilerde şöyle iniyoruz. Bakın kim var burada? Tanıdığın takipçilerde K Q Maximus yani Elon Musk var. iki yüz on dokuz milyon takipçisiyle. Yani böyle bir olay var. Şimdi Elon Musk'ın takip ettiği bir Doge hesabını profiline geri geldiğimiz zaman ne ge- çıkıyor karşımıza? Şöyle geri gelelim. Evet. Geldik ve linkine tıklıyoruz. Evet, web sitesi karşımıza çıkıyor. Yani şöyle bir açtığımız zaman ekranda görüyorsun altı yüz yirmi yedi bin dolar para toplamışlar ve altı yüz yirmi sekize gelmiş neredeyse. İlginç olanı hani satış yapmak isteseler herhalde Elon Musk'ın bile takip ettiği bu sekiz yüz küsür binlik hesaptan, yani şuradan herhalde bayağı bir paylaşım yaparlardı ama atmamışlar yani, çok ilginç. Peki olayı nedir diye baktığımız zaman Doge Inu ekosisteminin temel yardımcı token'ı olarak kendi token'ını görüyor ve blockchain, A I, oyun, sosyal ağ ve merkezi olmayan uygulamalar arasında hız, ölçeklenebilirlik ve kusursuz entegrasyon için tasarlandığını söylüyor. Anında düşük maliyetli işlemlere olanak tanıyor diyor. Aslında bir meme coin. Bunu bir söylemek lazım. Ve işte yüksek verimli işlemler planlıyorlar. D A P'ler, N F T pazar yerleri falan filan. Şimdi anonim ağ ve işte entegre E P R blockchain mutabakatına sahip merkezi olmayan gizlilik altyapısı, A I deste-, destekli teşvikler falan bunlardan bahsediyor. Ekranda da görüyoruz zaten işte oyun ve dijital varlıklar.
Ee, burada işte e, sosyal ağ entegrasyonu, kullanıcıların N F T'ler ve kripto para birimleri aracılığıyla dijital içerik oluşturabileceği, paraya dönüştürebileceği ve ticaretini yapabileceği yeni nesil bir platformdan da bahsediyorlar. Böyle bir olay var ve bunun adı Shibber. Bakalım başarılı olacak mı? Ve topluluk odaklı yönetim, ekosistem gelişimini aslında oy kullanma, ekosistemin geleceğini inşa etme gibi, e, olaylardan bahsediyorlar. Evet, şöyle bir e, roadmap'ine baktığımız zaman aslında hani tamamlanan milestone'lar var, kilometre taşları, işte white paper'ın yayınlanması, proje planlaması ve işte araştırma kısmı falan ve gelecek olanlara baktığımız zaman aslında single node testnet, işte multi node testnet, public testnet, Q dört iki bin yirmi beş, yani iki bin yirmi beşin sonunda smart contract S D K release, release diyor, mainnet launch diyor. Ta iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinde, token distribution'da iki bin yirmi altının üçüncü çeyreğinde diye planlamışlar. Ve tokenomics de zaten ekranda. DogeInu, yani Elon, hani bilmiyorum yani bunları konuşuyoruz ama Elon Musk'ın ta- takip etti bilmiyorum ya öyle takip ediyor ya yani bilmiyorum, belki çıkar kokusu herhalde. Maximum supply, initial supply, zaten initial market cap'i görüyoruz. Bunların hepsi ekranda zaten, kime ne kadar dağıtılacağı bu şekilde planlanmış. İşte e, fiyatları vesairesi falan, public sale price'ı, fiyatı, public sale round'daki dönecek rakamlar falan filan. Böyle yani bu tabii genel olarak birçok oyunda böyle ama şöyle bir aslında yani Doge'la falan karşılaştırdığımız zaman hani Elon Musk dediğimiz için, yani takip ettiği bir proje olduğu için, e, takibinde olduğu az kişiden biri olduğu için bilmiyorum aynı patlamayı yapar mı? Yani Do- Doge da geçmişte buralardan patlayıp buralara gelmiş. Yani e, ama sonuçta riskini çok minik almak lazım. Zaten sen burada çok minik bir risk aldığın zaman, ben al alma demiyorum, yatırım tavsiyesi değil, patlama yaparsa zaten çay kaşığıyla seni üzmeyecek, kaybetsen bile seni üzmeyecek rakamla aldığın bir şey zaten patlama yaparsa kazandırır ama ötesine geçtiğin zaman o çok saçmalık oluyor yani. Oralara girmemek lazım. Yani çok gülüp geçeceğin rakamlarla almak lazım bu tür coinleri. Ee, önemli olan çünkü önce paramızı tutmak. Şimdi tabii ha şöyle baktığımız zaman zaten ana sayfasında sağ tarafta aslında bunlar var ama yani ee, şöyle bir baktığımız zaman evet, işte I C O dashboard'u var yine burada karşımıza çıkıyor. Burada neler var mesela, işte yani işte e, transaction'lar, işte I C O satış fiyatı, işte ne kadar topladıkları, hangi coinlerle alınabileceği yazıyor burada. Ee, işte cüzdanı bağlamak gerekiyor tabii. Burada MetaMask, MetaMask zaten fix. İşte son transaction'lar, top holder'lar yazıyor. Ve ve transaction'lar, cüzdanı bağlamak lazım, referanslar ve how to buy. İşte genelde MetaMask'ta gider yani, bunu söyleyelim. Şimdi yani Elon Musk'ın takip ettiği bir hesap olduğu için dediğim gibi bir şey bilemiyorum ama yani belki Elon Musk'la ilgisi vardır ya da yoktur ama tweetlerinde hiç I D O'dan da bahsetmemişler yani normalde bu, bu da ilginç geliyor bana. Ve Bu arada Elon Musk'ın takip ettiğini zaten buradan da görebiliyoruz bak. I D followed influencers diyor. Burada zaten kendisini de görüyoruz. Evet, yani şu an erken aşamadalarmış ve gördüğüm kadarıyla ilk turda toplam token miktarını yüzde birini ön satışa koymuşlar ve yani e, bakalım neler olacak. Yani tüm sepetinin yüzde biriyle yüzde birine falan denk geliyorsa deneyebilirsin. Ha, gelirse güzel zengin edebilir ama çay kaşığı da verip dediğim gibi amaç kazanla kaldırmak olacağı için eğer kazanla kalkmazsa da çay kaşığıyla verdiğin para seni üzmeyecek rakam olmalı. Ya aman canım giderse gitsin çok önemli değil diyebileceğim bir rakam olması lazım. Değilse yapma zaten. Değilse yapmam. Ne basit yani, olay basit. Evet, linklerini açıklama kısmına koyarım. Oradan bakabilirsin. Şöyle bir zaten işte tokenomics'i vesairesi var. Meme season. It's always meme season diyor. Her zaman meme, mem, meme, meme sezonu diyor. Meme sezonu diyor. Göreceğiz bakalım. Evet, devam ediyoruz. Devam. Şimdi evet, e, Trump'a tekrar dönmek gerekirse Çin aramızdaki anlaşmayı ihlal etti demesiyle kriptolarda Bitcoin biraz düştü. yüz dört bin lira dokunduk. Ethereum iki bin beş yüz kırk altılarda ama son dakika gelen bir açıklamaya göre de Trump Çin'e tekrar bir vergi uygulamayı düşünmüyor. Bu da birazcık piyasaları yükseltmesini umut ediyoruz. Peki şöyle bir tekrar bakmak gerekirse evet, Bitcoin'e giren çıkan para. Gördüğün gibi e, giren daha fazla, çıkanlarda çok fazla bir para yok. Yani giren daha fazla, bunu söyleyebiliriz. Bunu e, altını çizmek lazım. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da şöyle bir in and out, in out of the money around to price'a baktığımız zaman evet, burada iki bin üç yüz yirmi bir ve iki bin üç yüz doksan yani iki bin dört yüz dolar bölgesinde daha orta şekerli zincir tarafında bir desteğimiz var. Bitcoin'de öyle bir destekten anca doksan sekiz binlerde falan bahsedebiliriz. Çok bir destekten zincir tarafında bahsedemeyiz. Peki şöyle bir Bitcoin'e bakalım çok hızlıca. Evet, bir desteği saldık. Deste-, şey direnci şöyle bir hattı saldı, salmış durumdayız. Bunda birazcık Trump'ın etkisi oldu. Gördüğün gibi buradan da baksan, şuradan da baksan o desteği kırmış durumdayız biz. Bir yükselen takoz var. Yükselen takozun kaderinde düşüş vardır zaten ama buralardan saldık. yüz üç bin dokuz yüz ilk durağımız yüz üç bin üç yüz bölgesi olabilir destek. Oradan tutunup birazcık Trump'ın açı-, az önce gelen açıklamasıyla, yani yeni vergi uygulamayı düşünmüyoruz açıklamasıyla tekrardan yüz altıları deneyebiliriz. Yani şöyle yüz altının üzerine çıkarsa tekrar şu yükseliş potasına girebiliriz. Bunu söyleyelim. yüz on civarını tekrar denememiz mümkün. Ama bakalım şu an birazcık aşağı doğru salıyoruz. yüz üç bin üç yüzlerde durursa güzel, durmazsa artık ondan sonra yüz bin destek bölgemiz. Bunu söyleyelim. Ama güzel nokta dört saatlikte R S I çok fazla inmiş. Oversold tarafında, yani otuzlara gelmiş durumda ve Dynamic Trader ne diyor bize? Şurada cash out vermiş dört saatte, yüz sekiz binlerde cash out vermiş. Sonrasında zaten herhangi bir sinyal vermemiş. dört saatlik grafikten bahsediyorum. Evet, durum bu. Di-, e, dr-, e, dominasyona baktığımız zaman çok hızlıca orada karşımıza ne geliyor? Evet, dominasyonda tekrar bir toparlama çabaları var. Evet ki şu dominasyon keşke hep düşüklerde kalsa ki et, e, altcoin'lerde para canlı kalsa çok daha tatlı olurdu, bunu söyleyelim. Evet, şöyle bir X R P'ye bakalım çok hızlıca. iki on yedilerdeyiz. Orada da bir yükselen takozu kırdık.
Ve şu an e, şurada bir dest-, yani desteğe tutunmaya çalışıyoruz. Orası da iki on altılar. Evet. Diğer X R P'ye bir bakalım. Orası zaten daha majör bir hareket. Burada da evet, yani şöyle çok büyük bir alçalan takozu kırmıştık. Buradan kırdığımızda iki on sekizlerden iki altmışlara kır-, geldik ama şu an şunu salmamız kötü oldu. Yani iki yirmi üçü salmamız kötü oldu. Onun altında daha majör bir destek. Şöyle bir canlı canlı çizmek gerekirse evet buralar. Buralar bir destek olabilir. Yani iki on dörtler. Onu kırarsak iki dolar zaten psikolojik destek olur. Onun altında da bir seksen yediler var. Bunları söyleyelim. Evet. Yani X, X R P tabii yani temel taraftan güçlü hikayesi var ama e, şey tarafında bak çok Bitcoin'e benzer. Yükselen takozu kırdı. E, burayı desteklemesi lazım. Yani t-, temel teknik tarafın bunu destekliyor olması lazım. Evet, durum böyle. Bunu söyleyelim. Shiba, X R P konuştuk. Ethereum'u konuşalım çok hızlıca. Evet. Ethereum'da, Ethereum'da desteğimiz iki kırk sekiz, iki, iki bin dört yüz seksen beşler, direncimiz iki bin sekiz yüz yetmişlerde var. Evet, bence Ethereum daha iyi duruyor bu arada. Yani ilginçtir bunu söylemesi ama Ethereum daha iyi duruyor. En azından bir şöyle bir çok fazla boynunu eğmemiş bak. Güzel, güzel ya. Bu da bunda da işte son dönemde yaptığı güçlü yükselişin etkisi olabilir. Yani Ethereum'a çok sövdük, artık biraz sövdürmesin yani bize. Şöyle bir bak ama şu an destekte bak, hani <laughs> destekte burası önemli. iki bin üç yüz otuz beş, üç, iki bin üç yüz otuzlar desteğimiz var. Onun altı iki bin dört yüz seksen beş, yani iki bin dört yüz elliyi kırar ve orada kalırsa anla ki çanlar Ethereum içinde çalıyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone ol, desteğini göster. Kendine çok iyi bak. Devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutma. Bye bye.